Dondurma ister, el kaldırsın.
Aa, yok.
Kim dondurma ister, el kaldırsın bakayım. Durun durun durun. Kim istiyor dondurma, el kaldırsın. Şimdi ben seçeceğim.
Tamam.
Bunlar benim.
Tamam.
Biri Öykü'nün, biri Ada'nın. Alın bakayım dondurmanızı.
Evet, ben bunu.
Hayır hayır, o anne. Tamam, ben sana bunu vereyim. Annenle kendiniz bir kararlaştırırsınız. Al.
Bak.
O annenin, bu senin.
Hayır, bu benim.
Tamam, o zaman bunu annene ver.
Tamam, getir, ben açacağım sana, getir.
Yani ben de bunu istiyorum.
Seç bakalım.
Bak.
Tamam.
Bu da senin.
Bu da senin.
Gel.
Bu da senin.
Bu da senin.
Bu da senin.
Ama ben bunu istiyorum anneciğim.
Buraya.
Ben bunu.
Bu benim olsun Öykü.
Al.
<laughs> Ağlarım.
Hadi oturun bakayım dondurmanızı.
Ay, ay.
Teşekkür ederim anneciğim. Açayım mı dondurmayı?
Evet.
Tamam, bunu da yengene ver, bunu da yengen açsın.
Evet. Tamam. Sonra ben de bunu.
Bu da yengenin dondurması.
Tamam.
Bu da benim dondurmam.
Evet.
Hadi bakayım, dondurma vakti.
Getir, sana da açayım, getir.
Şimdi ben dondurmamı açacağım ya. Hem de neymiş? Mükemmel çıtırtı.
Ay bakayım dondurmanı. Dur bakayım.
Benim dondurmam.
Ay bakayım bakayım.
Açayım. Tamam.
Bakayım ben. Ben açayım dur.
Bak.
Açayım ben.
Aç bakalım anneciğim.
Bundan mı?
Ada, senin dondurmana bakayım.
Öykü.
Açayım dur.
Aa Öykü, senin dondurman gelmiş. Ver bana dondurmamı.
Bak.
Ben açayım ya.
Tamam, ben açacağım.
Ben açayım.
Ver ver, dökülür, düşer düşer yere.
Açtım açtım.
Tamam.
Al bakayım dondurmanı, hadi sen de ye dondurmanı.
Teşekkür ederim. Bak yenge veriyor senin dondurmanı. Veriyor. Ay bu ne olmuş ya?
Ana bunu açalım.
Ne varmış ya.
Teşekkür ederim.
Ben açtım.
Ay benim dondurmama ne olmuş ya?
Ama
Çikolatası yapışmış kağıda. Hı? Çok güzel dondurma. Ay çikolata düştü.
bakayım bakayım anne bakayım.
Öykü, çikolata koltuğa düştü. Çikolataları al. Bak benim dondurmam bu.
Küçük küçük dondurma. De bak.
Evet.
Dur. Bizi ne yapıyor? Yakayı dondurmayacağım.
Buz gibi dondurma. Çok güzel görünüyor çikolatalı.
Neredesin diyeceğim.
Ha? Ben dondurmamı vermek istemiyorum ama.
Neredesin? Yokayım yokayım yokayım.
Dondurmamı alabilir miyim? Dondur Vay, İngilizce mi söyledin? Ice cream, ice cream, where are you?
Ne var?
Here I am, here I am, how do you do?
İstersin. Bu mu bu mu?
Bu ne? Bu.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Dedim ben de bunu kaldı.
Ada gel, seninle beraber yapalım. Al, ah, ikisinden. Ben baktım. Ice cream, ice cream, where are you?
Ben bunu.
<laughs>
Hayır bu.
Sen kendi dondurmanı al, ben sana bunu vereyim.
Hayır bunu.
Ice cream, ice cream, where are you?
Tamam, bunu sen al, onu bana getir. Ver. Bunu sen al, şunu yengene ver. Eldekini yengene götür.
Here I am, here I am, how do you do?
Al bunu sen ye.
Evet. Çok güzel değil mi dondurmalar? Hı?
Evet. Kızlar sustunuz, ne oldu?
Hı?
Ne oldu sustunuz? Dondurmalı sustunuz.
Hı. Yenge bak.
Topla mı oynuyorsun? Alttan ısırma.
Yenge bak bak.
Alttan ısırma sakın.
Aa döktün, kaldır onu yerden.
Yenge bak.
Aa.
Küçücük. Dondurma küçücük dondurma.
Evet ama dök, alttan ısırma.
Elini almadan güzel yer misin? Ne yapıyorsun? Ne?
Küçücük dondurma, küçücük dondurma neredesin?
Allah seni kahretsin.
Bu senin olsun.
Sen ye.
Allah'ım. Elime ayağıma dolaştı.
<laughs>
<laughs>
Bakın dondurma.
Yani bir bundan yiyemiyorsun değil mi adam?
Hemen yiyeyim.
Allah aşkına ya.
Çok güzel ya.
Sen bunu al, ben de bunu alayım.
Hayır, herkes kendi dondurması yesin.
Evet.
Hı.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Çok güzel.
Benim de birazım ya.
Ha?
Biraz yapayım mı?
Annene değiştir. Ada.
Öyle. Bu benim olacak.
Ama beyaz istiyorsun ya, annene değiştir.
Ne?
Sen orayı yiyene kadar ben bunu bitireceğim.
Ben diyeyim.
Hı.
Hı? Güzel.
Bye bye.